Ana, kolay gelsin. Sen ne yapıyorsun?
Beton atacağım.
Ha. Hele hele dedim bu evden gitti, ne yaptı, ses sedası yok.
Çakıl taşıdım sana.
Ha.
Aşağı, aşağı köyde.
Nereden götürdün aşağı köyden?
Şu aşağı viraj var ya.
Ha, virajdan.
Oradan
Ama şey kumda karıştırdın mı kum?
kum, bir arabada kum götürdüm.
Ha. Yağmur yağmadan doğru orayı eş, eştiğimiz yeri şey yaparsa. E o şey şey aman ne dedim diyemedim de çimento şey mi olmuş?
Çimentolar kesiliyor.
Kesilmiş mi?
Tamam tamam taşlaşmış ya.
Vallahi. Aa, vallahi. Ay onları şey yapmalı, harcamak lazım öyle, yazık. Açık değil değil mi? Kapalı olan da öyle oldu.
Tabii canım.
Aa, onları bayağı da var herhalde şey çuval. Şöyle burayı kazdık da yukarıdan yağmur yağınca burası akıyor böyle. Şuraya dökecek onu da. Çimentolarımız da kesilmiş baksana. Onları harcamayınca olmayacak oradan. Hazır bayağı da var herhalde. Kaç çuval var?
Araba
Bayağı var orada.
sekiz tanesini kullandı. İyi ki de kullandı.
He.
Yani.
Bir tane daha koy bunun içine. Az sanki de.
He?
Az bunu şey çimento. Bir tane daha koy. Hem kullanılmış olur hem de daha güzel olur.
Sana şimdi kalmam lazım.
Tabii. Ölçüye göre mi yaptın?
Bir araba kum var.
He.
Üç, üç torba mıcır var. Aşağı yukarı üç araba. Üç araba bir çimento gidiyor.
He.
Aslında elli kilo. E, tahmini olur yani.
Olur da daha iyi olur. Sen bir tane daha.
Şuraya şunu da katalım.
Evet.
Çimento on tane var ya. Şey, aslında onların üzerlerine kilimle falan kapatsak
Niye? O, o zaman faydası gelir mi?
tabii onlar gece ayazlarında oluyor.
E, o zaman örtelim. E, ayaz olmadı ki daha. Ayazdan değil o, olacağından olmuş kesiliyor. Aa, baksana yazık be.
Ayaz oluyor bazen.
Hmm.
Pirinç koyayım mı?
Ha?
Oraya direkt yapar mıyız?
Ha?
Pirinç koyayım mı?
Yap yap. Ha.
Üç tane
Boşuna çekmişim deminden beri şey yaptım. Çekiyor şimdi.
Ha?
Boşuna çekmişim ben deminden beri basmışım şeyi. Çekiyorum şimdi. Sinekler de
Yani
geliyor. Ne yapacağım ben? Tutayım mı bunu? Ha.
şey yok.
Ha.
Bu şey tutuyor.
Hı, tamam.
Güzel oldu ha.
Allah ya.
Ağırlık. İki.
İki tane olunca daha güzel olur.
İki tane koyunca iyi olur.
Dur. Heh. Ben çavuş. Onları sonra da şey yapabilirsin ya, onu uğraşma sen. Aslında hep doldur orayı, sonra çakarsın onları. Bir araba daha dökülse yeter herhalde.
Ne?
Bir araba daha dökülürse yeter. Artanı da yukarı doğru şey yapıp oraya yaparız artık.
Ne yapsın yeter.
Ha? Geleyim mi?
Ha, bunu da suyu da. Hadi bakalım inşaatçılardan ne aşağı yerimiz var bizim?
Gedüklü bırakacağım orayı.
He, tırtıllı değil mi?
Bana şey şuraya koy bir kalıp oraya da iki çubuk demir koyup aşağı burası kalın olacak.
Evet. Evet.
O zaman daha güzel olacak bu iş. Bu yanı biraz şey ya. Oradaki babuç.
Tamam, hem öyle olacak hem de dökülen bu tarafa doğru topraklar gelmez.
Orada babuç var.
Buraya doluyor burası topraklar.
İşte burası toprak. Buranı alacak. Burasından kişi altı oyulmayacak.
Hmm. Evet. Evet.
Kişinin altı. Burayı da öreceğiz tavana kadar.
Hı hı.
Ondan sonra buraya bir kapı yeri ayıracağız. Bir metre falan veya işte elli santim. Yani eşik burayı şey yapabilir.
Hı? Biraz.
Yağlayabilirim.
Ha.
Ama elini koyacağım.
Evet.
Ben toprak atarken şuraya tahta parçası konur.
Evet.
Ve çalışacak yani.
Hı hı. Burası çok yüksek olmasa da iyi. O yükseklik iyi bence. Düzeltirsin orayı.
Bir eşik işte.
Eşek işte.
Şunu şöyle.
Hem şey gelmez bu tarafa yağmur suyu.
Tam iki metre geçmiş işte.
He, iki metre olmuş mu?
yetmiş seksen santim şurası.
Baksana. Göz kararı.
seksen santim de olur kapı.
Evet.
Bir metre olursa ta buraya geliyor.
Şey, ha, bir metre olsa da şey zaten burasını örecek değiliz ya, onu sonradan karar verilir ya.
Ta şuraya geliyor bir metre olursa. Yani toprağı bu taraf.
Sen gene o uzunluğu öyle ayır da biraz uzunca, hani buraya bir şeyler odun modun şey olacak ya.
Normal.
Kapısı biraz geniş olsa daha iyi bence.
Sen bir metre yapacaksın işte şuraya kadar.
Hmm, evet.
Buraya kadar bir metre. Şuraya kadar o kiriş oraya koru yaptıktan sonra şuraya koru az bir tuğla veriyorsun.
Ha, çok az bir şey.
Yani tuğla şey yapsan bile tuğla ördüğün için icabında büyütebilirsin yani.
E tabii tabii sonradan da ayarlayabilirsin. Büyütmeye, küçültmeye öyle olur.
Gerekirse büyütür.
Duvar örerken. Evet, dibine aldın ha. Sanki ölçülü yapmışız gibi oldu ha.
Yılların ustasıyım.
Oo.
Adım hoca olsa da inşaat hocası.
<laughs> İnşaat. İnşaat mühendisi. Göz, tabii ki göz kararı var bir de.
İnşaat tabii canım.
Ee, inşaatçıların yanında dura dura inşaatçı da oluyor.
Ben başka değilsin yani.
Çaktım.
Ercan'ın işini elinden alacaksın gibi bir şey.
Evet, şunu işini zarar.
Rakip çıkacaksın ona.
Hatta burayı aşağı evyondaki kilit taşlarından burayı da düzeltecek.
Ha.
Bunu ön aşağı
Onu az biraz eşmemiz lazım ama şöyle orayı az bir şey düzelteceksin şöyle düz.
burayı düzeltecek.
Yukarıdan şey yapıp orayı da öyle yap yapmalı.
Buradan da oraya şey yapacağız.
Hı hı.
Şöyle temel yapınca neyse kolay. Öyle böyle işte.
Burayı da bayağı bir eştik hani şey oldu baksana mağara gibi. Daracıktı burası. Bayağı genişlettik burayı. Çimento mu o? Taş, taş mı?
Yok canım taş.
O kadar da olmamıştır çimento.
Hatmi çiçeklerim nasıl güzel oldular. Yazın şimdi açamazlar da kış oluyor artık, yazın açar bunlar. Hatmi çiçeği. Hmm, pek de güzel oldu ha. Ellerine sağlık. Oraya muşamba koymak lazım aslında. Hani topraklar dökülünce üzerine şey olmasın diye. Yağmur yağarsa bu gece hep iner üstüne.